Merhaba gençler. Y K S hazırlık sürecinde dershaneden nasıl faydalanacağınızı anlattığım bu videonun faydalı olacağını gerçekten düşünüyorum. Şimdi illaki bir çalışma süreci içerisine girildi. Çalışmayı düşünenler. Tabii bir de hiçbir şey yapmayanlar var. Onunla ilgili de daha sonraki derslerde bir şeylerden bahsedeceğim. Bir noktada kaygı hissedip de bu işi, yani sınav hazırlığını nasıl geçiririm, nasıl bir sonuca, olumlu bir sonuca, doğru bir sonuca ulaşırım, hedeflerime ulaşırım diyen öğrencilerin bir kısmı da dershaneyi tercih etti. İster mezun grubu olsun, ister on ikinci sınıf grubu olsun. Yalnız burada şöyle bir soru işareti var. Sanki dershaneye gitme bu işi kökten hallediyor. Maalesef bu durum e, veliler için de geçerli ya. Yani baktığın zaman dershaneye gönderiyorum hocam, ben elimden geleni yaptım. Böyle bir dünya yok. Öyle bir durum yok. Zaten kaybetmenin başlangıcıdır bu cümle. Ben dershaneye gidiyorum, iş bitti. Ben çocuğumu dershaneye gönderiyorum, iş bitti. Bu kaybetmenin başlangıcıdır. Çünkü siz o mekanda ne yapıyorsunuz, ne yapacaksınız? Planlamayla ilgili birçok ders anlattım, anlatmaya da devam edeceğim. Ancak o planlamaya uymazsan dershanenin sana çok da bir katkısı olmayacak. Planlı olacaksın. İki, o dershanenin dinamiklerinden gidiyorsun ama nasıl faydalanacağını bileceksin kardeşim. Şimdi birisi sana ders anlatıyor. Sen o alıcıları kapattıysan zil çaldı, girdin, oturdun, işte iki saat matematik çıktın. Ne öğrendin? Bilmiyorum hoca bir şeylerden bahsetti ya, polinom muydu neydi? İçerik yok. İşte zil çaldı girdin, biyoloji. Ne anlattı? İşte organik besinler, organik bileşikler. Neresinde? Ya protein miydi neydi? Ya, yapı taşı ne? Ne bileyim. Dinlememişsin ki. Yani o zaman zil çalıp da senin derse girmen, dershaneye gittin, zil çaldı girdin. Ne anladın? Hiçbir şey o zaman bir anlam ifade etmiyor. Niye anlamadın? Çünkü dinlemedin. Benim her zaman savunduğum bir şey var. Derse giriyorsa bir öğrenci ve dinliyorsa ben anlamadım diye bir kavram, bir durum, bir olgu söz konusu değil. Eğer karşıdaki öğretmense, diploma öğretmen olmak için yeterli değil, onu da söyleyeyim ama biraz keskin bir cümle olacak. E, alanında kendini yetiştirdiyse, öğretmenlerin büyük bir kısmı bu zaten yeterliliğe de sahip. Yani öğretmenlerimiz gerçekten elinden geleni yapıyorlar ama olmayan çok cüzi bir e, grup var, onu da söyleyeyim maalesef. Derse giren öğretmen haliyle bir şeyleri ne yapıyor? Anlatıyor. E sen onu almıyorsun. E almıyorsun. Ha, gittin dershaneye, ne oldu? Ha, bir, bir anlam ifade etmedi. Bir kere dersini dinleyeceksin.
Dersini dinleyeceksin. Hocayla birlikte gideceksin. Bak, gideceksin. Eğer sen mezun gruptaysan, eğer sen belli bir bilgi birikimine sahip olduğunu düşünüyorsan, eğer sen işin özeti o anki yıllık plan doğrultusunda dershanenin derslerini zaten takip ediyorsun, çalışıyorsun ve zamanın kalıyorsa zaten ileri gideceksin. Zaten gidiyorsundur, gitmelisin de. Bak bu iki, iki daha dört. Ama dersi dinlemiyorsan hiçbir anlam ifade etmez. Bir kere ne yapacağız? Uzatmaya gerek yok. Dersimizi dinleyeceğiz. İki, dershanelerin oldukça önem verdiği iki husus var. Yani ciddi bir kurumsa. Bir, rehberlik birimi. İki, danışman öğretmen. Rehber öğretmen, danışman öğretmen, koordinatör öğretmen ismi kurumdan kuruma değişebilir. Arkadaşlar ismi kurumdan kuruma değişebilir. Bu noktada bu öğretmenlerin ortaya koyduğu destek başlığını bileceksin. İlk önce destek başlığını bil. Benim rehber öğretmenim şu konuda bana yardımcı olacakmış. Benim işte sınıf öğretmenim ya da bölüm koordinatörüm şu şekilde yardımcı olacakmış. Bazı kurumlarda işte rehber öğretmen, koordinatör öğretmen ve sınıf öğretmeni ayrı ayrı işte bu bu noktada yardımcı olacakmış. Bu şu noktada, şu şu noktada. Mesela hocam rehber, rehber öğretmenim benim hocam e, bu sınav hazırlık sürecinde karşılaşacağım güçlükleri belli periyotlarla ki bana söylediği hocam aylık sınıf ortamında ya da işte salon ortamında, konferans salonu kastettiğim seminerlerle eksiklerimizi giderecek, karşılaşacağımız problemleri söyleyecek. Sınav noktasında işte belli anketler yapacak, işte kaygı anketi yapacak, işte testi. Ona göre kaygımı belirleyecek, meslek envanteri testi yapacak vesaire, neyse işte o kurumdan kuruma rehberlik servisinin hizmetleri neyse değişir. Bunu ilk önce sorgulayacaksın. Bilmiyorsan bir anlam ifade etmez ki. İki, hocam benim sınıf öğretmenim rehber öğretmenim nezaretinde, rehberlik birimi nezaretinde ama sınıf öğretmenimin kontrolünde bir program hazırlığı olacak. Haftalık program yapıyoruz. Bunu benim sınıf öğretmenim kontrol ediyor. Yani görev dağılımı oymuş demek ki. Sınıf öğretmeni haftalık bazlı benim sınıfımızın, sadece benim de değil, ödevlerimizi, görevlerimizi, sorumluluklarımızı yerine getirip getirmediğini kontrol ediyor. Bazı kurumlarda bunu rehberlik servisi yapıyor. Bazı kurumlarda sınıf öğretmeni yapıyor. Adamın programı kimin yapacağından dahi haberi yok bak öğrencinin. O zaman o dershaneden faydalanmıyor.
Hocam bölüm koordinatörü, ben tamamen bunları farklı farklı açtım. Ee, bölüm koordinatörü örneğin on ikinci sınıf sayısal bölüm koordinatörü, örneğin on birinci sınıf sayısal koordinatörü ya da on birinci sınıflar koordinatörü, on ikinci sınıf eşit ağırlık mezun eşit ağırlık koordinatörü. Şimdi kurumdan kuruma göre de işleyiş ve yapılanmaya bağlı böyle bir görev dağılımı da yapılmış olabilir. Bu koordinatör de on ikinci sınıfların ya da işte neyse on birinci sınıfların ya da neyse on ikinci sınıf sayısal ya da eşit ağırlığı kendi iş dinamiğinde ortaya çıkacak eksiklikleri, beklentileri tespit edip, eksiklikleri tespit edecek ve öğrencinin beklentisini, yani senin beklentini tespit edecek. O beklenti zaten eksikliği ortaya koyacak. Yalnız burada dikkat edeceğiniz husus şu. Şimdi siz bir şeyleri istersiniz, bir şeyleri beklersiniz ama kurumsal yapılanmalarda eğer ciddi bir kurumsa on yıl, yirmi yıl, otuz yıllık bir sınav hazırlığı tecrübesi varsa bu kurumun, on yıldır sınava hazırlanıyordur o kurum, yirmi yıldır sınava hazırlanıyordur. Senin birinci yılın en baba yiğitinizin beşinci yıl olsun, beşinci Ö S S girişi olsun. Adı Ö S S değil ama sınavın neyse. Bizim işte eski olduğumuz için ağız alışkanlığı. Senin beşinci üniversite sınavına girişin olsun, Y K S'ye girişin. Haliyle o kurumun on yıllık senden daha fazla tecrübesi var ya da yirmi yıllık tecrübesi var. Senin isteklerin ve beklentilerini, hocam ben şunu bekliyorum, şöyle bir durumum var dediğinde sana cevap verebilecek durumda, yeterlilikte olmalı. O dediğin şey yapılabilir, yapılmayabilir. Yapılıyorsa zaten problem yok. Yapılmıyorsa neden yapılmadığını açıklayacak o kurum. Ciddi bir kurumsa. Bunu koordinatörler yapar. Bölüm koordinatörleri. Evet yapacağız. Çünkü şu, evet yapmayacağız. Çünkü şu sebepten dolayı. Hocam bunları niye bu kadar ayrıntılı söylüyorsun ya da bunları nereden biliyorsun? Ee, e, yaklaşık yirmi üç yıldır özel okul yöneticiliği ve işte kuruculuğu yaptığım için, artı öğretmenlik yaptığım için iş dinamiğini ne yapıyorum biliyorum artık. Şu dönemde ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki danışmanlık, kurumsal danışmanlıkta yaptığım için bunu kurum kurum, bölüm bölüm zaten danışmanlık yaptığım kurumlara ben veriyorum. Ki bunların eğer ciddi kurumlarda ayrımı olmazsa öğrenciye de faydası olmaz. Yani ben şu anda size hem masanın bu tarafından hem öbür tarafından öğrenci ve kurum nezaretinde nasıl göründüğünü anlatmaya çalışıyorum. Bu da size, size ciddi avantaj katacaktır diye düşünüyorum. Şimdi sen programı kimin yaptığını bileceksin. İki, sen işte bu programı kimin kontrol ettiğini bileceksin. Sen işte bu sınav sürecinde sana nasıl yol haritası çizileceğini, önüne çıkan çıkabilecek muhtemel problemleri nasıl aşacağını anlatan birimin ne olduğunu bileceksin. Şunu zaten biliyorsun. Matematiği kim anlatıyor, fiziği kim anlatıyor, kimyayı kim anlatıyor? İşte bunun ne zaman neyi anlatılacak, branş rehberliği dediğimiz, atıyorum der ki kimyacı arkadaş ben şimdi başladım kimya konusundan, kimya bilimi konusu sıfır, birinci haftadan organik bileşikleri şu zaman anlatacağım diyecek. Organik kimya, organik bileşikler dedim, af, af buyurun. Organik kimyayı şu dönem anlatacağım dedi. Matematikçi, mat bir, mat iki diye, geometri diye bölündü mü, bölünmedi mi? Bölündüyse ayrı hocalar giriyor. Şu zaman anlatacağım diye her derse giren hoca bunu söylüyor zaten ya. Bunları bileceksin branş noktasında. Branş rehberliğini branş öğretmeni yapacak. Asıl zurnanın zırt dediği nokta şu. Senin çözemediğin sorular olacak. Eğer çalışıyorsan zaten o soruları çözemeyeceksin. Çözüyorsan orada işin ne? Soru işareti şu. Bu soruları nasıl, bir kime, ne zaman, nerede çözdüreceksin? Ne zaman, nerede, kime, nasıl çözdüreceksin? Bak bu. Birebir sistemi var mı? Sınıf soru çözümü mü yapılıyor? Ne zaman yapılıyor? Bir sisteme girip mi alıyorsun yoksa gidip hocayla mı görüşüyorsun? İdareye mi yazdırıyorsun? Vesaire vesaire. O öğretmenin boş zamanları neler? E şu anda dershanelerde hep devlet öğretmenleri görev yaptığı için öğretmenlerinizin işte X Anadolu Lisesi'nde, X Fen Lisesi'nin devlet öğretmeni ya da X Y İmam Hatip Lisesi'nin e, devlet öğretmeni e, geldiği zaman kısıtlı. Geldiği o kısıtlı zamanda ne yapacak? Sorularını çözdürebiliyor musun? Çözdüremiyor musun? Ya da çözdürecek başka bir hoca bulabiliyor musun? Bulamıyor musun? O soruları birileri tarafından çözülüp eritilmesi lazım. Ki eritme dediğimiz şey bir yandan azalacak. Bir yandan da çünkü sen artacak. Çalışıyorsun ya, artıracaksın o soruları. Bu soruları çözümünden bir şey anlıyor musun? Eğer anlamıyorsan o soruları eritmen, çözdürmen, çözmeleri bir anlam ifade etmez. Kaç sorun var? Bin sorun var. Kaç dakikalık etüt var? on beş dakikalık etüt. on beş dakikalık etütte, on beş dakikalık birebirde sen on tane soru çözdürüyorsan, on tane soru çözdürüyorsan bin sorudan kaldı kaç tane? dokuz yüz doksan tane soru kaldı. Yani senin bu soruları nasıl eriteceğinin sistemini de görmen lazım. O zaman dershaneye gitmek tek başına bu sınava hazırlık noktasında zil çaldı, dersten girdin, zil çaldı, dersten çıktın. Hadi yallah evine, etüt, hoca etüt verdi, zorunlu etüt. İşte ben gelin şu saatte şu ders anlatacağım dedi. Kaldığı yerden hoca konu eksiğini tamamlıyor. E ona da girdin. Ne anladın? Bir şey yok. Soru çözdürüyor musun? Yok. Rehberlik birimi fayda sağlıyor mu sana? Yok. Koordinatör fayda sağlıyor mu? Yok. Sınıf öğretmeniyle ne yapıyorsun? Sınıf öğretmeninin hocam kim olduğunu ben bilmiyorum. İlgilenmedim. Niye gidiyorsun kardeşim dershaneye? O zaman derler adama. Niye o kadar parayı veriyorsun? Derler adama. Ya da sayın veli işte çocuğum bunları yapıyor musun diye sormuyorsanız ciddi bir problem ortaya çıkacaktır Haziran ayında diye şu anda kesinlikle söyleyebilirim. Hal böyle olunca siz dershanenin Ki şu andaki işte isimleri kimi yerde işte özel öğretim kursu, kimlerde kişisel gelişim kursu, işte bilmem ne kursu, şu kursu, bu kursu, etüt merkezi, işte gece kütüphanesi, işte psikolojik danışmanlık merkezi, ders dershanelerin adı bu. Farklı farklı isimler, hepsi dershane. Gönderdin ama veli olarak ilgilenmiyorsun. Bitti, tamam. Yani bir fayda bekleme. İlgilenmiyorsan sonuçta bekleme. Öğrencisin, gidiyorsun ama kimin ne zaman ne anlattığından, kimin nasıl fayda verdiğinden, nasıl alacağından haberdar değilsin. Yine bir sonuç alamazsın. Sadece dershaneye gitme. Orada sınav hazırlığı yapıyorum ya, hani bir meslek var dedim. Daha önceki derslerimizde üniversite sınavına hazırlanıyorum. Ne iş yapıyorsun? Sınava hazırlanıyorum. Meslek bu. Türkiye'de. O mesleğin hakkını bir kere veriyorsun manasına gelmiyor. Gelmemiş oluyor. Sadece vicdanına o dershaneye gidip gelerek su serpmiş oluyorsun. Ne yapıyorsun? Dershaneye gidiyorum, su serpiyorum. Tamam. Veli diyor ki sınava hazırlanıyor. Ne yapıyor? Kafada ne var? İşte bir yere gidiyor geliyor. Demek ki boş değil ya, yani bir şeyler yapılıyor orada diyor. Veli de vicdanına su serpiyor. Ama içerikle ilgili bir durum analizi yapılmadığı sürece başarının gelmesi mümkün ve söz konusu değil gençler. Demek ki dershaneden nasıl faydalanmamız gerektiği noktasında belli veriler varmış, belli dinamikler varmış. Bu dinamiklere dikkat edilmesi gerekiyormuş. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Gittiğiniz kurumlarda artık bundan sonra nelere dikkat edeceğinizi, nasıl kendinize orada bir yer edineceğinizi, nasıl faydalanacağınızı umarım anlatabilmişimdir. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Daha sonraki derslerde yine görüşeceğiz. Bay bay.